Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. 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 Tekrar. Teşekkür ediyorum e, ziyaretiniz için. Öncelikle e, ben de başta baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Çok kutsal bir görev yapıyorsunuz. Elbette bir bireyin yetiştirmesinde ailesi, çevresi ve okulu son derece önemli. Ama önemli olan e, okul çevresi içerisinde de öğretmen bir e, bireyin yetişmesi için çok önemli bir görev yapıyor. Hayatımızda kahramanlarımız vardır. Bu bir arkadaşımızdır, bir yakınımızdır, bir e, öğretmenimizdir. Ya da çalışma hayatında örnek alacağımız insanlardır. Öğretmenler e, çocuklarımızın yetişme döneminde en kırılgan olduğu e, dönemlerde de çok büyük hizmet yapıyorlar, görev yapıyorlar. Aslında bir anlamda hayatın pratiğini de öğretmenleriyle yaşıyor çocuklar. Çünkü o kırılgan dönemde bir anne şefkatine de ihtiyacı duyuyor. Karanlığını aydınlatacak, yolunu açacak bir insan arıyor. Bir öğretmen olabiliyor bu. O nedenle çok kutsal diyorum. E, bu derece önemli bir meslek icra ediyorsunuz. Toplumlarında e, iyi yetişmeleri e, ülkelerinin geleceği açısından son derece önem taşıyor. Eğer e, toplumsal olarak eğitime gerekli e, önemi vermiyorsanız, e, yüzyıllar boyu da yaşasa o toplum, o ülke, bin yıllar boyu da yaşasa hep e, dünya e, e, klasmanında geri sıralarda olur, müstemleke olur, birilerinin e, sömürgesi olur, bağımsız olmaz, İnsanları mutsuz olur. Ama eğitim e, birçok sorunu bir arada çözüyor. Eğitim olduğu zaman zaten başta barışı, huzuru yakalıyorsunuz. Eğitim olduğu zaman e, bilimi, bilimde teknolojiyi, dünyanın, e, çağın ruhunu okumayı size getiriyor. O da ülkeler arası rekabeti getiriyor. E, eğitim her şeyden önemli. Doğal olarak da bu bilinçte bir belediye başkanı ve bir belediye olarak da e, göreve geldiğimiz iki bin on dokuz yılından bu yana eğitime ayrı bir sayfa açtık. Özellikle eğitimin de içinde bulunduğu e, sosyal politikalar, kadın ve çocuk, tarım, e, kültür ve e, sanat, E, bu alanlara hayvanlar, veteriner hizmetler hepsine biz bir e, sosyal politikalar çerçevesi çiziyoruz. O altı yıl içerisinde iki bin on dokuz yılından iki bin yirmi beş yılına kadar geçen süreç içerisinde ayırdığımız bütçelerin ne kadar e, devasa boyutlara ulaştı, çok dramatik artışlar gösterdiğini anlatacağız. E, çok değerli işler yapıyoruz. Şu anda belediyemiz bünyesinde Sosyal Hizmetler Dairemizde üç yüz kırk altı öğretmen, Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi'nde yetmiş bir öğretmen ve eğitmen, Sağlık İşlerinde yirmi üç öğretmen ve eğitmen, Gençlik ve Spor dairemizde otuz iki öğretmen ve antrenör, İklim Değişikliği ve Sıfır Atık dairemizde on iki öğretmen ve diğer birimlerde kültür, itfaiye, zabıta üç öğretmen görev yapıyor. Sadece eğitim kurumları vasıtasıyla L G S ya da Y K S öğrenci hazırlamıyoruz. Birçok alanda meslek edindirme, yabancı dil öğrenme ya da e, spesifik olarak e, belirli dairelerimizin e, faaliyetleri doğrultusunda toplumu aydınlatma, örneğin iklim değişikliği konusundaki eğitmenlerimiz, öğretmenlerimiz e, çocuklarımıza çevre bilinci aşılıyorlar. O alanda onlara destek veriyorlar ya da işte sizin dışınızda sosyal hizmetler dairemizde e, yabancı dil kurslarımız var, meslek edindirme kurslarımız var. E, kadınlara yönelik eğitimler var. E, özellikle kadınların e, ekonomik hayatta başarı göstermeleri için, emeklerinin ekonomik değere dönüşmeleri için e, onlara bazı alanlarda destek sunmak, meslek öğretmek gibi gibi birçok alanda toplamda dört yüz seksen yedi öğretmenle e, belediyemiz e, bu alanda hizmet veriyor. Açıkçası öğretmenlerimizin olduğu bütün birimlerden bana memnuniyet verici sonuçlar geliyor. Çarşıda, pazarda, sokakta gezerken özellikle kadın yurttaşlarımızın benimle e, sizin sohbetinizi yapıyor. E, bir de evde bakım hizmetleri. Bu konularda e, bana teşekkür ediyorlar. Ama orada daha güzel bir tarafı var. Eğitim kurumlarımızı sorduğumuz zaman dersler şunlar bunlar hiç onlar konuşulmuyor. Direkt öğretmenler konuşuluyor. Bunlar da tabii bizi mutlu ediyor. Her zaman. Onlar bize dua ediyor. Biz de sizlere o duayı aktarıyoruz diyoruz. Teşekkür ediyoruz. E, çalışmaya devam edeceğiz. E, ülkemizi seviyoruz. Ülkemizi seviyorsak Atatürk'ün dediği gibi vatanını en çok seven vazifesini en iyi yapandır. Vazifemizi de hep beraber en iyi şekilde yapacağız. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Ee, şimdi sizler bizim yol arkadaşlarımızsınız. Ee, samimiyetle bu belediye çatısı altında E, hizmet veren herkes bizim yol arkadaşımızdır. Sizler aynı zamanda bizim düşüncemizin, felsefemizin çocuklara, velilerine aktaracak bir kanalsınız. Bu son derece önemli. Bizim topluma nasıl baktığımızı, topluma hizmetin bizim için siyaset üstü olduğunu, siyasetin aslında bir araç olduğunu, yaptığımız hiçbir işin ama hiçbir işin matematiksel olarak seçim kazanmaya dönük, insanların oyunu almaya dönük olmadığını, tamamen samimiyetle çalıştığımızı aktarmanızı istiyoruz. Yani bizi bir siyasi kimlik olarak görmesinler. Başkanlık ayrı bir müessese. Bütün yurttaşlarımıza kolumuzu kanadımızı germiş durumdayız. Onların e, hizmeti için, onların memnuniyeti için gece gündüz hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Ee, başaramayacağımız e, hiçbir en, e, iş yok. En, e, aşamayacağımız hiçbir engel yok. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederiz. Eğitim alanında ortaya koymuş olduğunuz vizyon, öngörü ve desteğiniz için hem eğitim camiası adına hem de öğretmenlerimiz adına teşekkür ediyoruz. Öğretmen istihdamı ülkemizde büyük bir sorunken eğitimin hem öğrenci yüzü hem halk yüzü hem de öğretmen istihdamı yüzü cephesinde çok önemli bir adım. yirmi bir kurs merkezi açtık. Burada da dediğimiz gibi sizin eğitim alanındaki vizyon ve kararlılığınız bizim için önemliydi. Bu anlamda hem arkadaşlarımın gününü kutluyoruz hem de sizlere bir tekrar teşekkür etmek isteriz Sayın Başkanım.
Gerçekten sizden sonra öyle bir sistem kurduk ki tüm ilçelerimizde ihtiyaç sahibi olan öğrencimiz ve velimiz rahatlıkla artık Mersin Büyükşehir Belediye'mize gelip sınavlarına ücretsiz bir şekilde hazırlanabiliyorlar. Ve bunu mış gibi yapmıyoruz. Gerçekten sene sonunda yapmış olduğumuz tabloda her yıl üzerine ekleyerek başarımızı da ileri götürüyoruz. Bir de başkanım yine sizin sayenizde diğer illerden bu işi nasıl yaptığımızı bizleri arayıp soruyorlar.
Ee, öğretmen arkadaşlarımın, e, öğrencilerimizin, velilerimizin çokça selam var başkanım. Ee, özellikle velilerimiz e, kurs merkezimizde dağıttığımız ücretsiz e, yemeklerimizden dolayı çok mutlu ve memnunlar. Ee, öğrencilerimiz de bu sayede sağlıklı, dengeli besleniyorlar, e, derslerine daha iyi odaklanıyorlar. Emeğiniz için minnettarız.
Eğitime sağladığınız katkılar sayesinde birçok öğrencimiz eğitimde fırsat eşitliğini yakalamış durumda. Çantalarında gelirken belediyemizin dağıttığı ücretsiz kitaplar, e, geldiklerinde e, kapının girişinde güler yüzlü öğretmenlerimiz eğitim ortamında e, sevgi dolu bir şekilde elimizden geldiğince onlara destek olmaya çalışıyoruz.
Günler dezavantajı çok fazla olan bir bölge. Burada fırsat eşitliğinin de önüne geçilerek şu an e, eşitliğin de ötesindeyiz.
Ee, bir de geçen sene görme engelli öğrencimiz vardı Nazel'in. Buraya geleceğimden haberi olduğu için özellikle tekrardan selamımı iletmemi istedi.
Sadece fırsat eşitliğinden hariç biz fikirlerin de bence biraz kırılmasına Yani yardımcı oluyoruz. Hala şu var, kız çocukları okumaz. Bence biz bazı evlerin içerisine girerek bunu da kırdık. Bence bu yönden de çok güzel bir yere yani imza atıyoruz.
Ben mahallemizde nasıl anıldığınızı size söylemek istiyorum. Biz esnafla, velilerimizle konuştuğumuzda bizim mahallemizde siz Çilek Mahallesi'nde de çocuk olduğunu hatırlayan başkan olarak anılıyorsunuz. Aslında bu cümle bile bizim eğitim hizmetlerimizin ne kadar önemli bir rol aldığını gösteriyor.
Benden de tüm e, öğretmenlerimize, velilerimize, öğrencilerimize, vatandaşlarımıza, herkese selamlarımı iletin. Çok teşekkür ederim.